İyi akşamlar.
Harbiden iyiymiş.
Efendim?
Yok yani iyi akşamlar dediniz ya. Fark ettim ki gerçekten akşamlar iyiymiş. İyi akşamlar.
Ben buralarda market var mı diye soracaktım.
Market. Ne alacaktınız acaba? Hayır yani eğer bende varsa markete kadar yorulmayın diye şey yapacaktım. Hani evim de şurada. Şurası.
Sigara alacaktım. Sende var mı?
Olmaz mı? <laughs> Sigara, pro, pipo, ne bileyim nargile mevcut yani. İçkiyle meze de var yanında.
Ay çok şakacısınız.
<laughs> Estağfurullah. Lan ne yapıyorsun? Din kültürü hocasısın lan sen. Gerizekalı kendine gel, çarpılacaksın. Allah'ım affet. Hep bu hafıza kaybı yüzünden. Efendim gerçekten hayırlı geceleriniz olsun. Hayatınızda hep muvaffakiyetler sizinle olsun yani. Allah tuttuğunuz altın etsin. Ne yapıyorum? Soruyorum gerçekten. Eşinize de saygılar efendim.
Eşim mi? Dulum ben be. Kocam olsa seninle böyle konuşur muyum? Adi herif.
Haklısınız efendim. Allah Allah hayırlı kısmetler nasip etsin o zaman, ne diyeyim? Ne yaptım ben? Of. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Allah kahretsin lan seni. Ne biçim adamsın sen be? Bir de din hocası olacaksın. Resmen sokaktaki kadına asıldın ya. Allah'ım beni affet. Of. Yarın sabah da okul var. Ben biraz ders mi çalışsam ya? Ters oldu ama. Ne yapacağım ben be? Bu saatte ne uyak? Ha, okula gideceğim ben. Hoca emri mi ya? Of. Ulan şimdi okula mı gidilir ya? Of. Of.
Af. Ulan oğlum fena da bir adam değilim ki hani. Ha? Müjgan denen kaklemi ben nereden buldum ya? Öf. Ulan o değil de harbiden, harbiden eğer o mesele gerçekse... Of düşünmek bile istemiyorum ya. Baksana abi canavar gibi adamım ya.
Ahmet. Ahmet Bey. Hadi okula geç kalıyoruz Ahmet.
Bu kim ya? Ya
Ahmet Hoca.
Allah'ım ya Rabbim bu felsefeci manyağı niye bırakmıyor benim peşimi ya? Ne iş var bunun burada?
Acele et. Ahmet.
Bir yürü git.
Hay Allah. Gitmiş galiba. Neyse.
Bulduk belayı. Neyse gitti. Hazırlanayım da çıkayım bari.
Oo hocam. Geçmiş olsun. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim iyiyim atlattık çok şükür ya. Taksi.
Hocam ne iş? Taksi çeviriyorsun.
He.
Yoksa senin kırmızı düldülü tamire mi verdin?
Kırmızı düldül. Ha, kırmızı düldül. Aa, ben gerçekten bak dalgınlığıma gelmiş unutmuşum ya. Sağ olasın hatırlattığın için. Sağ ol.
Uğurlar olsun hocam. Uğurlar olsun.
Kırmızı düldül. Lan arabam mı var benim yoksa? İyi ha, arabam varsa iyi. Kırmızı düldül dediğine göre renginden bulacağız artık.
2'ye 2 minyatür kale maçına var mısınız?
Tamam, biz böyleyiz ama.
Tamam. Siz ikiniz, biz ikimiz. Kale için taş alın.
Taş yok ki.
Arabanın lastiğinin önünde var ya işte.
Lan araba gidiyor. Sahibi gelmeden kaçalım. Hadi kaçalım.
Oha. Düldül dedikleri bu muymuş yani? Bu nasıl düldül ya? Araba yanıyor lan. Anahtar da yok. Allah Allah. Herhalde böyleydi oturuyor ya. Bu nasıl bir araba be? Ya ben öğretmen maaşımla bunu nasıl almışım ki? Miras mı kaldı bana acaba ya? Ne oluyor lan? Ne biçim bir hayat bu ya? Kimim lan ben? Ne oluyor? Ne yapıyorum lan ben? Resmen düz kontak yapıyorum. Ha? Nasıl yani? Ben öğretmen olmadan önce sanayide mi çalışıyordum acaba ya? <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Neyse.